Merhaba arkadaşlar. Bugün butonla basma oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar. Başladım oyuna. İşte burada şeyler var herhalde. Evet, ölmemeye çalışacağım. Hayır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte burada düğme hazır diyor. Düğmeyi başlattı biri. Bir dakika, bu niye iniyor? Ne olacak? Ne oldu? Arkadaşlar. Noob var. Arkadaşlar noob var. Hayır. Noob. Nep. Noob. Ne olacak? Niye çıktılar? Niye dökülüyor? Ha. Dök. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. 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 Dışarı görüyorum. Dışarı. Dışarı. Ne oldu? Ha, hayır. Hayır. Düştüm. Hayır. Hayır. Nereye? Nereye gideceğiz? Açı bunlar nereye? Dışarı. Çözemedim. Hadi. Gidiyorum. Şey gidiyorum. Ne olacak? Arkadaşlar öldüm. Hayır ya. Arkadaşlar öldüm. Ne oldu burada? Butona basayım. Butona bas. Ne olacak? Ya neyse. Niye hep iniyor bu ya? Bu ne? Ha, bomba, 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 bomba. Aa! Tam yanımda. Aa! Ne oluyor? Aa! Kız niye ölmedi? Bu kız niye ölmedi? Kız mı erkek mi belli değil. Allah Allah, hiçbir şey anlamadım. Neyse, basıyorum arkadaşlar. Bas, ne oldu? Üzüldün mü? Ne oldu? Bu ne? Bu ne? Bize vuracak mı? Evet. Bu ne? Ne? Arkadaşlar bu ne? Hiç bilmiyorum. Herhalde. Hayır. Arkadaşlar ne oluyor? Herhalde müzik patlayacak arkadaşlar. Yes. Parti parti parti. Parti parti parti. En çok para toplayan kazanacak herhalde. Evet. 9 Puanım oldu. Aldım. Aldım. Arkadaşlar puan çok iyi. Para yine. 40 oldu arkadaşlar. Güzel. Güzel para. Alın alın alın. Burada duracağım. Para para para. Alın alın. Alın alın. Artık en çok puan topluyorum benim. Bakalım. Ben değilmişim. En son sırada ya. Hayır. Neyse devam. Para toplamaya devam. Babaları falan bütün ne oldu buna patladı bu. Ay iyi ki ölmedim. Buna bastım. Düğmeye bastım. Oldu. Arkadaşlar ne olacak? Ne oldu? Ne oldu? Ses geliyor bir dakika. Aa, arkadaşlar, arkadaşlar bomba, bomba. Arkadaşlar bomba. Şu tam aktifleştirdim. Ne olacak? Bomba çıkacak. Ne olacak? Şöyle ben niye verdim? <laughs> Ben kazandım bu. Ne? Ne? Kırık. Ben de gideceğim. Hayır. Niye? Ne oluyor buna? Ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız? Ne acaba? Ah. Arkadaşlar canım. Öldüm. Canım doluyor arkadaşlar. Ha tamam. Geri geldik. Ne oluyor? Herkes öldü. Ne olacak? Noob gelsin ya. Noob çok güzel. Noob gel. Noob geldi. Noob geldi arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Dur. Su mu, süt mü dökülecekti? Evet arkadaşlar süt dökülecek. Ha. Bir daha onun içine düşmek istemiyorum ya. Beni bir yere atıyor sonra orada ölüyorum ya. Ha. Nasıl? Hayır. Hayır. Ben gitmek istemem. Hayır yanlışlıkla düştüm. Sıkıştım. Hayır nereye gittim? Gittik. Arkadaşlar.
Ben kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bunun sonuna hayatımda hiç gitmedim. Bunun için bir şey yapacağım. Hile yapacağım. Şuradan süt aldım. Bu süt niye? Niye böyle? Ne oluyor? Niye ben yeşilim? Ne oluyor? Ne oluyor? Patladım arkadaşlar. Hayır. Burada ne oluyor? Lan? Ha tamam şeymiş arkadaşlar, korktum bir anda. Hop, bastım. Bastım ben bastım ben bastım. Ben bastım. Noob gelsin. Bu ne? Ha, bunun üzerine çıkacağız. Anladım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu neydi şimdi? Bu neydi şimdi arkadaşlar ya? Hiçbir şey anlamadım. Bura nere? Benim adımı niye yazmıyor ya? Düğme başlatılıyor. Niye? Ne olacak? Bu ne? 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 Patlamış. Ya şuna çok gıcık oluyorum ya. Karaktere bak. Benimki çok iyi ya. O niye oradalar onlar? Tamam ben de geleceğim. Beni de öldür. Beni de vur. Ben de. Ne oluyor? Ne? Bu neydi şimdi? Lazer ve şey diyordu, sonra yukarılardan şey geldi. Lazer. Bomba. Bomba nerede arkadaşlar? Ne? Yok ki. Neyse yok. Ulan arkamdaymış. Tamam, geldim. Bas. Diyor. Neyle düş?
Ne? Ne? Niye dondum ben? Oğlum niye dondum ben? Neyse. Hayır. Bomba patlayacak. Ha bu nasıl? Oluyor. Baba yüzümden yaptık. Son dakika 4 saniye. Neymiş? Nerede? Ha bir saatte. Ne oluyor? Şurada bir şey var arkadaş. O ne? Bu arada o neydi? Neyse. Noob gelecek. Bu ne? Bu ne? Bu da mı? Ne oldu? O ne? Bilmiyorum ki. Ne ya? Hiçbir şey bilmiyorum. Niye öldü? Ne? Bomba kaydılar. <laughs> Ben niye ki? <laughs> İyi ki oraya gitmemişim. Hepsi ölüyor. <laughs> Ben ölmedim. Bunlar niye kapanıyor? İzi var. Neyse arkadaşlar devam edelim. Oyunumuz arkadaşlar para var. Ben aldım. Ben aldım. Hile var. Aç. Ben bastım ama arkadaşlar. O ne? He, biliyorum bunu. Çok güzel bir şey. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Patladım arkadaşlar. Gördünüz mü? Tam da uçarken patladım. Arkadaşlar yine öldüm. Şimdi gelmesi lazım. Şimdi basayım. Son turumuzu oynayalım bakalım. Ne? Bomba aldı arkadaşlar. Şu bomba aldı, atıyor. Vallahi atıyor. Hayır lan. Ha, tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir günlük. Durun arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar bir günlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.